Uygulama imar planı değişikliği talep edilmektedir. Tarih ve 200 sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilmiş. Gazi ilçesi Mustafa Paşa Mahallesi 75 5000 ölçekli Nazım İmar Planına 327 nolu parsellermesine yönelik hazırlatılan 1/1000 ölçekli uygulama Belediye Meclisi'nin onayına arz olunur.
Evet Başkanım, bu konuyla ilgili bilgi. Sayın bizim 1/1000 ölçekli imar planlarımızda da
203 sayılı meclis kararı iptal edilerek yeniden Trampa kararına teklif alınması, teklifin 14. maddesinin alınması. Üçüncü ek gündem maddemiz belediyemiz 2022 mali bütçesi ödeneği fazla olan harcama kalemlerinin ödeneği yetersiz olan harcama kalemlerine aktarma yapılması, 15. maddesinin alınması. Dördüncü gündem maddemiz Ucbalar Mahallesi 1297 ada 628, 629, 659, 662, 666, 668, 670, 671 ve 672 nolu parsellerin imar plan değişikliği teklifinin gündemin 16. maddesine alınması.
İmar Komisyonu raporu. Malatya ili Battalgazi ilçesi Çamurlu Mahallesi 181 numaralı parselin 1/1000 ölçekli uygulama imar planında
Erteleme kararı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Millet bahçesi yapılması amacıyla meslek lisesi alanının millet bahçesi olarak değiştirilmesine yönelik hazırlatılan 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğinin 1/5000 ölçekli
parsel alanına Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin yürürlüğünde olan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'na uygun olacak şekilde konut fonksiyonu verilmesine yönelik 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği talep edilmektedir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Dördüncü maddeye geçiyoruz.
Üyesi olarak geçmişte orayla ilgili yapmış olduğumuz çalışma münasebetiyle başlamış olmasından dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Sabah da gittim, yerinde tespitler yaptım. İnşallah bir an evvel ikinci etap tamamlanır. Malatya vatandaşlarımızın hizmetine sunulur. Birinci etaptaki yoğunluk da kalkmış olur. Temennim üçüncü etabın, siz değerli meclis üyesi arkadaşlarımızın desteğiyle üçüncü etabın da hayata geçirilmesi için mecliste karar almamız. Bundan dolayı teşekkür ediyorum.